Moody's'in bu operasyonunun Türkiye'deki yansıması.
Veyahut da akıl hocası mı?
Akıl hocası mı artık neyse bilmiyoruz.
Yani kim yani?
Cuma günü Etyen Mahçupyan'ın bir yazısını hatırlattı Hakan Kekeç. Görebiliyor muyuz onu? İşte bu. Eğer bir üst akıl varsa ve hele bu Amerika Birleşik Devletleri ise herhalde eline geçirmiş olduğu fırsatları gayet etkin kullanmasını beklersiniz. Bu fırsatların başında maliyetsiz şekilde Türkiye'yi istikrarsızlaştırabilecek ve Erdoğan'ı çok zora sokacak basit bir adım bulunuyor.
Tamam işte olay bu.
Uluslararası kredi kuruluşlarının Türkiye'yi yatırım yapılabilir ülke olmaktan çıkartacak şekilde not indirmesi.
Olay bu.
Moody's not indirince Hakan Kekeç de Etyen Mahçupyan'ın eğer üst akıl varsa şu olmasını beklersiniz dediği şu dün oldu diye <laughs> yazmış.
Tamam.
Son derece, son derece güzel.
Bu olay işte ya. Abi olay bu şimdi. Biz yani ben onun için Moody's'e bakmıyorum. Bu içimizdeki adamlara bakıyorum. Bu dış İrlandalılar, iç İrlandalılar. Bunlar bak, bunlar adam akıl fikri veriyor sana mesela. Mesela bir tanesi de kim?
Allah. Kim abi?
Hasan Cemal.
O ne istiyor abi?
O da diyor ki yani o, tabii ki diyor Moody's haklı diyor ya.
Çok haklı.
O da diyor.